Herkese selam, ben Mervan. Bugün Minecraft Survival'ın yepyeni bir bölümüyle sizinle birlikteyiz. Galiba sezon 2 7. bölümdeyiz bugün. Her zaman bölümleri unutuyorum, ondan dolayı kusura bakmayın. Bu bölümde şimdi ufaktan size anlatayım neler yapacağız. Bu bölümde aşağı inip madene inip elmas toplayacağız bu bölümde. Size de bazı kısımları gösteririm elmas topladığımız, gördüğümüz. Daha sonra kütüphaneyi falan tamamlayıp keşiflere falan çıkabiliriz. Bu bölümde olmayabilir. Bu bölümü uzun tutar mıyım tutmaz mıyım orasını tam bilmiyorum ama elmas toplayacağız. Büyü falan basacağız eşyalarımıza. Full set olacağız. Ondan sonra duruma göre bakacağız artık. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim burada takipçilerimizin ismini yazdığımız bir yer vardı. Şu ana kadar Mr. Boom'lamamış, tek istemişti yazmamızı. İsminizin burada geçmesini istiyorsanız eğer siz de yorumlarda belirtmelisiniz ki ben de yazayım. Hakkını veririk ha. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için ve yeni bölümler için 20 like atın. Bakın like atmıyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz diye izlenmiyoruz. Yorum bol bol sizden yorum istiyorum ve bol bol sizden like istiyorum. Ondan dolayı yapın ki bizim de yeni bölümlere yelken açalım. Ve bu seriden sonra artık bir hardcore başlayacağız. Sadon'un kanalına da gidin. Sadon'un kanalında da çok güzel bir hardcore serisi var. Orada da izleyin. Önceki bölümde neler yapmıştık size göstereyim hemen. Tarla falan yapmıştık önceki bölümde. Bu tarla falan büyüdü. Ben AFK bırakmıştım burayı. Çok güzel olmuştu bu tarlamız. Abi bence çok güzel görünüyor şimdi. Şimdi bu tarlayı toplayacağız çünkü hiç yemeğimiz yok. Yemeğimiz piştikten sonra gideceğiz. Şimdi arkadaşlar burayı topladık. Burayı tertemiz ettik. Eğer bakacağım kemik tozlarım falan varsa bunları da tam büyütelim. Önceki seferde kemik tozlarının hepsini maalesef harcamıştık. Hepsini gittik unuttuk, şeye falan koyduk. Şimdi bu buğdayları veya patatesleri falan dönüşeyim. Patatesimiz de vardı burada. Var mı bakayım başka kemiğimiz var biraz. Bu kemikleri 4 tane dönüştürelim yeter ya. Gerisinde hayvan falan şey yaparız. Yeter mi yetmez mi 30 tane şey bilmiyorum ama yeter gibi ya. Yetmezse mecbur geleceğiz tekrardan alacağız. Yapacak bir şey yok. Almayacağım daha fazla. Onlar da zaten pişsin. Buğdayları da saklayacağım ki kötü güne falan kalsın. Bunlar da toplarız ya. Deri falan topladığımızda toplarız. Zaten bu bölümde yapacağız her şeyi. Şöyle şunları da atayım. Sabah olsun, sonra yatalım artık. Abi yağmurlu işte. Şimdi yavaştan elmas toplamaya gidelim. Bakalım bayağı bir toplamak istiyorum. Galiba sandıkta 5 veya 6 tane var. Belki daha az var. Bilmiyorum orasını tam ama gideceğiz bakacağız artık. Kaç tane çıktıysa elmas bulacağız onları. Toplayıp getireceğiz abi.
Şimdi arkadaşlar daha yeni geldik. Yattım bir de geceydi, sabah oldu şimdi. 16 tane elmas bulduk. Demir aslında daha fazlaydı. Bu demirlerim nereye gitti bilmiyorum ama 6 tane de demir, 10 tane de ham altın. Bir de lapis falan bulduk. Servet bulduk. Patlama koruması bulduk. İşte bunları falan bulduk. Baktık bayağı bir kayıt kaç dakika olmuş bir bakayım. Şu anda 48 dakika kayıt olmuş. Ben o diğer şeyi söylediğimde 5 dakika falan olmuş. Daha 5. dakikada size söyledim gidip geleceğim diye. Bayağı bir geçti zaman. Neyse onu bunu geçin şimdi. Gidip biraz da inek arayacağız. İnekleri falan keseceğiz. Daha sonra gelip kütüphanemizi falan yapacağız. Daha işte eşyalarımıza büyü basacağız. Bir şeyler yapacağız. Güzel şeyler olacak ya. Önce bir eşyalarımızı yapalım. Sonra buraya dikelim böyle. Şimdi arkadaşlar zırh askımızı da yaptık. Tam şöyle bir en baş köşeye şöyle zırhlarımızı da koyalım. Büyü basıp öyle giyeceğim hepsini. Şunları da şöyle, bunları da büyü basıp giyeceğiz hepsini. Ama önce gidip biraz daha şey kasmamız gerekiyor. Deri kasmamız gerekiyor. Gidip koyun bulup gelelim. Pardon, inek bulup gelelim. Şöyle inek gördük görmesine de ineklerden çoğundan zaten bayağı kestik inek. Hatta bak eti de burada kalmış. Bayağı inek kestik ama çoğundan neredeyse deri çıkmadı. 10 tane falan deri çıktı. Abi 10 tane deri benim işime yaramaz. Gidip o diğer tarafta eşekle at falan görmüştüm, o bizim evin ön tarafında falan. Oraya doğru gideceğim. Hatta şu ineği de keselim. Öyle gidelim. Kaçma lan. Tamam, bir tane daha çıktı, güzel. Gidip o eşekle atları keseceğiz, geleceğiz. Bunlar da rahat bırakmıyor ki abi insanı ya. Çok fazlalar, habire spawn oluyorlar bir de burada. Lan rahat bırakın lan beni. Vurdu bir tane ya. Hıyar herif. Bak bak nasıl peşimden koşuyor. Nereye geliyorsun lan? Gel lan, kimin silahı daha güçlü? Gel lan. Artist ya. Kimin silahı daha güçlüymüş lan? Heh, atlar şurada bak. Şunları kestik mi tamamdır. Oo, bayağı at var ha. 1, 2. Ananı! Aa, bunu görmemiştim bak. Abi ben senin yüzüne bakmadım ama. Korktum abi, harbiden çok korktum. Öyle bir geldi ki. İnşallah bunlar da... Aa. Abi. Tamam neyse, arbaletle devam edelim şurada. Kesebildiğimiz kadarını keselim. Daha sonra ihtiyacımız olursa balta yapıp gelip bunları da keseceğim.
Arkadaşlar okumuz da bitti maalesef. Birkaç tane kestik, 18 tane şu an toplam toplayabildik. Daha var. Birkaç tane daha var da ihtiyacımız olursa tekrar gelip kesmek zorundayız. Çünkü bayağı da aslında yemek ihtiyacımızı da giderdik.
Bir sana kanal şakası yaptık.
33 tane et öyle kolay kolay bulunan bir şey değil şimdi. Şu şeker kamışlarını da toplayalım hemen. Şöyle bütün şeker kamışlarını da dönüştürelim. Koyalım şunları da şuraya. Hepsini kağıt yaptık mı? Tamamdır abi. Tamam, şunu da şuraya. Şu anda bayağı kağıdımız oldu, hatta yine vardı sandıkta da diye düşünüyorum. Aynen bir stack falan var hala. Abi çok fazla şeyimiz var da. Bunun hepsini kitap yaptım. 18 tane kitabımız oldu, iyi. Bunların hepsini bir dönüştürelim önce. 6 tane çıktı çıka çıka. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı nasıl yaptığımızı hatırlamıyorum şimdi. Oraya doğru. Şöyle mi kapatıyorduk? Yoksa böyle mi kapatıyorduk? Bir şöyle yapsak aslında. Şöyle koydum mu? Yapma abi be. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir oklarımızı da alalım. Çünkü lazım oluyor harbiden de. Şöyle kırayım şunu. Tekrardan yapacağım. Eğer onları 3 köşeye falan koyarsam belki direkt bana 30 level verebilir. Çünkü bunu tam olarak bilmiyorum. İlk defa yapıyorum şunu da. Yok. 28 level veriyor. Bu iki tarafı da tamamlamamız gerekiyor maalesef. Tamamlayacağız onları da, yapacak bir şey yok. Bir sabah olsun. Birkaç tane daha deri toplayıp gelelim. Şimdi öncelikle şunları buraya bırakalım. Başka neyimiz var? Şeker kamışı. At şunu da şuraya, at şunu da şuraya, şunu da at şuraya. Bu kağıtları bırakmaya gerek yok zaten. Bak bir tane de şeyimiz olmuş. Bu nasıl geldi lan? Onu hiç bilmiyorum nasıl geldiğini ama. Etlerimizi de pişirmeye bırakalım. Etlerimiz de pişsin. Gidelim birkaç tane daha at öldürüp gelelim. Bu atların hepsini de öldürmek istemiyorum çünkü 4 tane eğerimiz var. Boşa gitmesini istemiyorum eğerlerimizin. Bir tane gri öldüreyim. Bundan da bir tane daha çıkarsa yeterli oluyor galiba bize. Şimdi her bir kitap bir tane yiyorsa 6 tane 3-3 yapmamız gerekiyor. Oluyor mu bilmiyorum, oluyor mu. Olmadı gri yaparız. Şu anda yeterli olur diye düşünüyorum yerimiz. Gidelim yapalım gelelim. Şöyle sancaklarımızı da her iki tarafa asalım ki zafer kazandığımız anlaşılsın abi, değil mi? Ne yapıyorduk şimdi? Kitap yapıyorduk bunların hepsine. Şöyle şunları da kitaplığa çeviriyorduk. Abi yapma. Heh, yapamamışız, anladım. 3 tane oldu. Yine yedekte kalıyor, bir şey olmaz. Şimdi verebiliyor mu 30 level? Çok güzel, çok güzel. Mis gibi. Sen cansın ya. Senin canını yerim ya valla. Şu kitaplığı da nereye atalım? Kitaplığı atalım bir yere de nereye atacağımızı bilmiyorum. At şuraya kitaplığı. Kağıtlarımızı şu boş yere atalım. Pardon, burası değil. Hatta şunu da yanlış yere koymuşuz. Şunu da şuraya koymamız gerekiyor. Düzen abi, düzenli olmazsak olmaz, değil mi? Şimdi en başta nelere büyü basalım? Baltayla kazmamıza büyü basalım önce, değil mi? Onlar daha önemli çünkü en başta. Patlama şeyimiz var. Onu da işlerinden bir tanesine basarız. Serveti de elmas kazmaya basarız. Mis gibi olur. Şimdi lapisi de alalım.
Hatta şeyimiz yeter mi bizim ya? Bir deneyelim. Yeterse eğer örse yapalım bir tane. Örse yetiyor ama maalesef demirimiz daha kalmıyor. Demir de gidip toplamak zorundayız şimdi. Yaptık. Bir tane güzelinden örse yaptık. İyi bakalım hadi. Koyalım şuraya da. Şöyle serveti de aldım. Patlama korumasını aldım. Patlama korumasını da aldım. Belki basarız şeye. Şimdi basmak istemiyorum ama bassam basmasam yine emin olamıyorum abi. Sadece kırılmazlık geldi. Yapma ya. Vallahi yapma ya. Bir seviye daha toplayıp gelmek istiyorum çünkü elmas kazmayı, elmas baltaya pardon yazık etmek istemiyorum. Bir seviye daha toplayıp gelelim. Bana şimdi ne lazım? Bu şey eşeklerden keseriz. Şu örümceği de gidip keseyim hatta. Hadi son şeyde bu balık yapacak bize. Nice. 30 seviye olduk, tamamdır. Şimdi gidip baltamıza da 30 seviye vuralım. Daha sonra ya aslında zırhlarımıza öyle şey yapmak istemiyorum. Ya da hatta büyü de basmak istemiyorum. Netherite'ı beklesem beklemesem mi diye düşünüyorum ama Nether'a şeysiz de gitmek istemiyorum. Zırhsız gitmek istemiyorum Nether'a. Biliyorsunuz sıkıntı çıkarıyorlar bize. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve bastık. Tamam, verimlilik 4, kırılmazlık 3. Çok iyi bu arada. Çok çok iyi. Şu serveti de basalım şuna. Güzel güzel güzel. Şu anda kötü değil. Basalım şunlara da. 12 seviye bastık. Kırılmazlık 2 geldi. Kötü. Patlama falan istiyorum ben. Koruma 2. Tamam. Şuna ne gelecek? Koruma 2. Buna da tamam. Oo. Uzun bak botumuza iyi geldi. Derin koşu. Koruma bir de tüy düşüşü. Botumuza çok iyi geldi. Çok çok iyi geldi hem de. Şu patlama korumasını da şuna basacağım artık. Abi basamıyor muyuz? Yapma be. Yapma abi. Neyse sağlık olsun. Basamıyoruz. Niye basamıyoruz bilmiyorum. Normalde basabildiğim... Abi ben niye konuşuyorum? Şöyle zırhlarımızı da giyelim arkadaşlar. Ya yakışıklı olduk ha bak. Şimdi göstereceğim size. Şunları da şuraya koyalım. Ya yerler bizim. Harbiden yakışıklı olduk. Şöyle parıl parıl. Şu kalkanımızı da değiştireceğiz artık. Bir şeyler yaparız şuna da. Şöyle şunları da atalım. Bunlar yedekte kalsın ama yine de. Onları şuraya bırakayım. Bunları da böyle dağıtayım. Artık şuna da ihtiyacım yok benim. Maalesef sana artık ihtiyacımız yok be. Şöyle şunlar da yedekte kalıyor. Etimiz de pişmiş. Bifteğimiz bayağı olmuş. Kumpirimiz falan da var. Şu anda yemek sıkıntısı da artık çekmeyiz. Tek sıkıntımız şu anda tabii fekleri at. Bunlarla idare ederiz. Şu anda tek sıkıntımız gidip Nether'a gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Bir de biraz daha demir toplayacağız. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız ve bu seriyi seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles.